Ermenistan-Türkiye sınırında bir önemli toplantı var. Özel bir görüşme yapılacak özel temsilciler tarafından. Türkiye'nin Ermenistan özel temsilcisi Büyükelçi Serdar Kılıç ve Ermenistan'ın Türkiye özel temsilcisi Ruben Rubinyan'ın Türkiye saatiyle 10'da bir görüşmesi var. İlk bölümü sınırın Ermenistan tarafında yapılacak. İkinci bölümü ise Türkiye tarafında Iğdır'a yakın bir bölgede devam edecek toplantı. Geçtiğimiz günlerde Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın sınır altyapısını tamamen gümrük kapısını, tamamlanan o gümrük kapısını ziyaret etmişti. İki özel temsilci kararın uygulanabilmesi için yapılacakları ve bundan sonraki adımları konuşacak. Türkiye-Ermenistan sınırı 1993'te Ermenistan'ın Azerbaycan'ı Kelbecer'i işgal etmesi üzerine kapanmıştı. İki ülke arasında 2. Karabağ Savaşı'ndan sonra başlayan görüşmeler 2 Şubat 2022'de doğrudan uçuşlarla başlamış ve artık bu mesele ortadan kalkmıştı. 1 Temmuz 2022'de ise sınırın 3. ülke vatandaşlarına açılması kararlaştırılmış ancak bu karar bir türlü uygulanamamıştı. Şimdi normalleşme adı altında bu görüşmeler devam ediyor. Bugünkü görüşmeden ne çıkacak? Sonuç olumlu yönde olursa son derece önemli tabii ki.